Bakayım benim çantamda şey vardı. Sen şimdi şu tesbihi de al bakayım. Al.
Sübhanallah, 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 sübhanallah.
Yahu öyle değil beni sübhanallah. Şöyle şöyle salla bakayım sen böyle. Ha.
He, sallayayım.
Salla salla salla.
Ya beceremiyorum ya.
Gel buraya gel. Şöyle şimdi hey diye bir bağır bakayım.
Nasıl?
Hey diye böyle erkek gibi bir bağır.
He, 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 he. Beceremiyorum ben bunları ya.
Beceremiyorsun tabii. Ben senden nasıl erkek yapacağım? Şu haline bak ya.
Aa, hop hop, Nurcan Hanım aşkım. Evelallah erkeğim, ispatlayabilirim.
Allah aşkına Rüstem nasıl ispatlayacaksın? Bir ispatla da görelim. Ay ne göstereceksin be sokak ortasında deli mi ne?
Göstereyim mi? Ha? Ha, göstereyim.
Tövbe tövbe.
Ay şey. Aa, evde unuttum. Nüfus cüzdanımı gösterecektim. Mavi ya.
Ben de ne göstereceğini sandıysam zaten. Bana bak. Kalk bir ayağa. Böyle olmaz. Yani biraz erkeksi olman lazım. Sen böyle beni istemeye gelirsen abim beni sana vermez. Şu hareketlerini bir değiştir.
Vermez.
Biraz şöyle erkeksi ol, şöyle kabadayı gibi.
Ada sahillerinde bekliyorum yavrum.
Ay bir bu eksik.
Ulan şarkının sözü... Ana. Ulan ben Nurcan'ın hayalini görüyordum da bu yalan bakının hayalini de görmeye başladım.
Geç sen şöyle şimdi bu sarhoş yine ne yapacağı belli olmaz.
Bu nereden çıktı?
Tamam hadi sen git, ben onu oyalarım.
Dur söyleyeyim. Hanımefendi çok affedersiniz. Bir şey soracaktım ama siz Nurcan mısınız?
He benim. Yine içmişsin, önünü göremiyorsun.
Nurcan sen gerçeksen bu da mı gerçek? Ulan senin ağzına burnuna.
Ne yap?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Bu ne yapıyor senin yanında Nurcan?
Geç şöyle otur.
Oturayım, saygılarımı sunuyorum önce. Pis üstü açık şavrole.
Geçin şöyle bakayım.
Gerizekalı.
Ya üstüm başım mahvoldu. Ben anneme ne diyeceğim şimdi?
Ay Allah'ım ya Rabbim ya. Allah'ım ben sana ne günah işledim de sen bu iki geri zekalıyı benim başıma verdin ya.
Teessüf ediyorum, teessüf. Benim geri de olsa bir zekam var. Şunun tipe bak tipe. Resmen malzemeden çalınmış.
Teessüf ederim Kerim Bey. Lütfen haddinizi aşmayın. Yoksa çok kötü olur. Çok kötü.
Ya ne olur ya?
Kesin sesinizi ya, sokağın ortasında yaptığınız şeye bakın ya.
Ya ama o bulaştı bana önce. Haddinizi aşmayın lütfen Kerim Bey.
Açarsam ne olur lan? Beni sinirlendirme oğlum, beni sinirlendirme. Var ya ben küçükken 2 yıl karateye gittim.
Ne yapayım, siz 2 yıl karateye gittiyseniz ben de 1,5 yıl baleye gittim. Bakın.
Gör gör, bak ben de kıyasla diyor adama bak. Bir de bunu tütsüyle hayal et. İyi var ya.
Bu kadar ya.
Niye şaşırıyorsun lan?
Aa, kim geldi?
Kim geldi?
Kim olacak ev sahibimiz?
Kendisi çok dakiktir. Kiranın gününü aksatmaz. Hatta bırakın gününü, saatini, dakikasını bile aksatmaz.
Ne yapacağız?
Şimdi sizden onu ikna etmenizi istiyorum. Kim onu ikna ederse benden tam para.
Hangi konuda ikna edeceğiz?
Ya küçük bir sınav yapacağız.
E ben